Ne zaman ameliyat oldunuz?
Mart'ta iki yıl olacak.
Tamam. Peki süreciniz nasıl ilerledi?
Yani süreçte hiç zorlanmadım. Benim çok güzel geçti. Zaten arkadaşlarıma da hep bu şekilde tavsiye veriyorum. Hani e, süreçte de zorlanmadım. Ameliyatta da hiç zorlanmadım. E, çıktığımda ameliyatta gayet iyiydim. Yürüyüşlerimde falan hiç sıkıntı olmadı.
Bir problem olmadı.
Hayır, hiçbir problem olmadı.
Peki kaç kilo verdiniz bu süreçte?
elli kilo verdim. E, şu an korumadayım. Hani bir on beş daha vermem gerekiyor aslında ama kendim için ben e, boyum da yeterli olduğu için korumaya aldım.
Tamam.
Ama kilo almaya devam, hani alma boyutuna geçerse biraz yavaşlayacağım tabii ki de.
Çok teşekkür ederim. Peki mutlu musunuz?
Çok mutluyum. Tabii eskiden e, yiyerek mutlu oluyorduk ama sonrasındaki o e, mutsuzluk kötüydü. Ama şu an yemiyoruz, mutluyuz. Yani yiyebiliyoruz tabii ki de ama, ama çok mutluyuz tabii ki.
Belirli seviyelerde.
Belirli seviyelerde tabii ki de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.